Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Oppo Reno iki Z F P S değerlerinin testini yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca, hiç sizi bekletmeden arkadaşlar geçeyim hemen. Bu arada öncelikle hemen şuradan grafik ayarlarını göstereyim. En fazla H D'ye kadar getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle H D yaparsak işte böyle görünüyor, parlak şeyler falan. Hemen şöyle, e, aynen arenadan başlayalım abi. Arenada ilk önce göstereyim size. Hemen. Bu arada şöyle yukarıda da gözüküyor zaten şu an gördüğünüz gibi. F P S değeri, sıcaklığı filan, G P U sıcaklığı. Yani bu hem yükseliyor hem azalıyor. otuz yedi oluyor, ara sıra doksan oluyor filan. Ama ortalama böyle elli filan oluyor sıcaklığı ya da kırk filan. Ara sıra şey oluyor ara, arkadaşlar, yirmi filan da olabiliyor.
Team match, let's go.
Bu arada arkadaşlar bu bomba ölüm mesajlı. Bunu da, e, lobiye girince ne kadar alabileceğinizi gösteririm arkadaşlar. Ben size grafikleri bu ayarlarda böyle. Nasıl ölmedi o ya? yüz dört yemiş. Şöyle hemen bir akıcıya da geçirelim arkadaşlar ayarlarını. Aşırı yüksek yapalım. H D'de ortalama otuz F P S alıyoruz arkadaşlar. Akıcıda da kırk F P S alıyoruz. Aşırı yüksekteyken. Ya bak yine ölmedi bu. Yani öldü. Bunu da aldık. Şöyle göstereyim arkadaşlar F P S değerini falan. Bir de şey yapalım. En düşüğü alırsak kaç F P S hemen ona da bakalım. Ama bu bayağı bir kasıyor galiba, aynen. Çok fazla kasıyor. yirmi F P S alıyor. Ha, akıcıda öyle yapmayın arkadaşlar. Akıcıda aşırı yükseğe alırsanız daha iyi olur. Kasmaya dair arkadaşlar herhangi bir olmuyor. Ee, Hemen on dakikada arkadaşlar, ilk başladığımızda on filandı sıcaklığı, G P U sıcaklığı. Yani çok fazla yükselmiyordu. on ara sıra doksan oluyor. O kadar. on dakika sonunda bakalım ne kadar olacak ortalama. Büyük ihtimalle çok fazla ısınmayacaktır. Zaten bayağı bir
Reloading! Enemy down! The red team is in the lead.
Solda gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların yapıldı.
Expired! Cover me!
Ben bayağı tanıdım.
Reloading! Clear! Dead! Cover me!
Ah be. Arkadaşlar bu el bitsin. Sonra en sonunda sıcaklığını ben size gösteririm. Çok fazla uzun olmasın. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Ortalama yirmi üç, otuz, otuz yedi falan oluyor arkadaşlar. Diğer G P U sıcaklığı, bir de C P U altmış sekiz yetmiş oluyor arkadaşlar. G P U. G P U'da yirmi sekiz otuz arası değişiyor. Yani otuz yedi arası pardon. O şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de klasik maç atalım arkadaşlar. Böyle kalabalık bir yere atladığımızda F P S değeri nasıl oluyor onu göstereyim size. Tekrar atalım şöyle. Şuradan şunları da toplayayım hemen iki dakika. Hemen başlatalım arkadaşlar. Başlattım. Hemen Livi'ye girelim arkadaşlar. Orada Midstein'e atlayalım. Kalabalık orası, en çok kalabalık olan yer zaten. Bu arada kaçıncı saniyede girdiğini de göstereyim hemen size. Arenaya yirmi ikinci saniyede giriyor. Yani bayağı hızlı. Buraya da ortalama ellinci saniyede falan giriyor. elli elli iki falan oluyor. Bakın gördüğünüz yukarıda zaten elli yazıyordu. Girdiğinde bu adamın kıyafeti güzelmiş ha. Atsana bana. Şşt. At at kıyafeti. Şşt.
Hiç şeyine gel de ben seni öldüreyim alayım kıyafeti. Uçağa geldiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Midstein'e atlamaya hazırlanıyoruz. İşaretledim Midstein'i burada. Ortalama beş yüz metrede falan atlarsanız arkadaşlar, bu arada size de söyleyeyim. Tam istediğiniz yere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Midstein'de tabi bu. Bazı diğer yerlerde değişiklik olabilir yani. Bakın dört yüz seksen metrede falan atladım. İşte atlayana kadar öyle oluyor zaten. Atlarsanız öyle oluyor arkadaşlar. Söyleyeyim onu da. Hızlı atlamak istiyorsanız da. Bir dakika. O adam bana rush atar. Geldi. Alt katta sesini duyuyorum şu an. Ha, bunu öldürmek istiyorum çünkü size göstermem lazım telefonu. Orada da. Nasıl ölmedin ya? Başlık yok, hiçbir şey yok, öldü işte. Ha, ben şuna basmadan önce arkadaşlar, burası zaten kalabalık, size göstereyim şöyle F P S'i. kırk iki, kırk, otuz sekiz oluyor. Bu elden sonra da sıcaklığına bakarız arkadaşlar. Bu elde yaklaşık bir on on beş dakika sürer eğer ölmezsek. Burada biri bekliyor değil mi?
Yat lan aşağı. Smoke at. Allah, hayır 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 ya. Tüh be. Burada. Neyse arkadaşlar, ortalama F P S değeri böyle. Yaklaşık bir on beş on altı dakikadır oynuyoruz arkadaşlar. Sıcaklıkları görüyorsunuz yukarıda olduğu gibi zaten. Burada menüsü var işte. Sağ yukarıdan çektiğinizde geliyor. Buradan böyle bildirimleri falan engelleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir diğer oyunumuza geçelim. Call of Duty Mobile. Onda da bakacağız F P S değerlerine. Burada arenada ve klasikte gösterdim size. Bir de orada göstereyim arkadaşlar F P S değerlerinin ne olduğunu. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu anda açılıyor. Şöyle açılırken ki F P S'ini de göstereyim size arkadaşlar. elli dokuz altmış F P S ortalama alıyor galiba. Yani ortalama demeyeyim, en yüksek altmış F P S alıyor galiba. Ortalama elli ila altmış arasında arkadaşlar. Hemen şöyle açılsın oyunumuz. Sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girişimizi yapıyoruz. Hemen şöyle girsin hızlıca. Ondan sonra bir Evo gibi bir şey var galiba. Tam olarak bilmiyorum da öyle sanırım. Zaten hesabım vardı benim. Mesajlar falan gelmiş. Bunları da ödülleri alalım. Şunu alalım arkadaşlar. Başka? He. Tamam, bunu kapatalım. Şöyle. Evet, girdi galiba arkadaşlar. Tam olarak bilmediğim için. Daha yeni güncellemeler gelmiş. Onları tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bir masaya oturduk. Buradaki F P S'i de size göstereyim şöyle. otuz F P S alıyor arkadaşlar galiba. Evet, otuz F P S sabit. Sanırsam. Bir dakika, şöyle nasıl oldu? Bayağı iyi yaptık galiba.
Oo, parmağına geldi. Tamam, bitti arkadaşlar. Skorumuz otuz ikiymiş. Oyundan çık diyelim. Kalkalım arkadaşlar masadan. Şöyle bir daha bir kontrol edelim F P S'imizi. Evet arkadaşlar, otuz sanırım. Burada bıçak oyunu falan oynuyorlar galiba. Burada ne yapıyoruz? Kulübe hoş geldin. Asker, acele etmene gerek yok. İşte günlük malzemeleri. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar bir. Yeni yıl dönümüne özel bir şeyler yapmışlar galiba burada. Cihazı kullan var. Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım yine. Şöyle etrafa bir bakalım. otuz otuz iki F P S falan alıyor sanırsam. Evet. Ne yapıyoruz abi? Bu ne oluyor abi? Çantaya mı koyuyoruz? Evet, çantayı dolduruyormuşuz arkadaşlar. Patlamamasın diye. Patladı o da. Çıkalım abi, oyundan çık. Şöyle bir etrafa yine bakalım. Yıl dönümü makinesi. Heh. Bu yıl dönümü makinesi işte arkadaşlar. Yıl dönümü olduğu için Call of Duty'nin böyle bir şey yapmışlar sanırım. Çıkalım, ne olduğunu çok bir anlamış değilim. Dart. Tamam.
Oo. Ortadan vurdu üst üste üç kere. Bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Ben hep ortaya atıyorum abi. Yani ortaya dedim, ortanın hemen yakınına. Skor beş yüz kırk üç. Tamam. Çıktık oyundan. Başka ne yapabiliyoruz? Başka bir şey yapamıyoruz galiba burada. Sonra ne yapıyoruz? Çıkıyoruz mu yani? Tamam, başka da bir şey yok galiba arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız? Onu da bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Heh, çıkışı buldum arkadaşlar. Şuradan basalım hemen. Çıkalım buradan arkadaşlar. Hemen bir tane rekabetçi maç oluyordu sanırım arkadaşlar. Onu oynayalım hemen. Onda F P S değerini inceleyelim arkadaşlar. Yeni bir silahımız geldi galiba. Bunu alıyor muyuz? Evet, alıyoruz. Tamam, al. Tamam, teşekkürler. Hemen şöyle silahlarımıza bir girelim arkadaşlar. Arkadaşlar varmış. Tamam, bunu boşver. Teçhizat. Evet, şurada teçhizat var arkadaşlar. Teçhizattan silahlarımız zaten kaplama falan da vardı sanırım yeni silahlarında. Kaplaması var mı? Yok galiba. Yani galiba hazırdı silahlarım ya. Evet. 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 Şunu değiştirebiliriz. Ne ne diyorsun? Yani bu hızlanabilir. Pompalıymış. Sıralama maçı.
Bir sıralama maçına başladı. Bu da o rekabetçiden oluyor galiba sanırım. Hemen şöyle şunu bir oynayalım. F P S değerimiz G P U yüz diye gözüküyor da o sizi şey yapmasın arkadaşlar. O aslında eh, değişiyor, bakın gördüğünüz gibi zaten. F P S'imiz aynen elli dokuz, elli sekiz, doksan sekiz oldu bir ara. Değişik bir silah seçtim. Hemen şöyle F P S'imize bakalım. elli, elli dokuz.
Target's in sight.
Şöyle hemen F P S'imize de bir bakalım. altmış. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle altmış hep. Bunları şöyle alayım. Abi bot gibi mi oynuyorlar? Yoksa botlar mı bunlar? Tam olarak bilmiyorum ama. Hemen F P S'imize bakıyoruz. elli sekiz arkadaşlar F P S'imiz. Şu an tam da böyle şey değil hem de. Öldü bu da. Şöyle öldüreyim derken öldüm mesela. Tutmak için iki kere dokun var. Arkadaşlar ortalama altmış falan F P S'imiz galiba. Ee, bir ara doksan sekize çıktı. O da yani bombası kendine patladı adam bu arada. doksan sekize çıktı, o da bir saniyelik bir çıkıştı.
Reloading.
Ortalama altmış F P S bence iyi yani arkadaşlar. En önemlisi bence klasik abi. Burada çünkü çok bir önemi yok yani.
Reloading.
Geliyor. Tamam, şunu alalım. Bunu da aldık. Evet. Var mı başka? Çık abi, çık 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 çık. Tamam, buraya çıktık. Ama yapacak bir şey yok burada sanırım. Şimdi Allah. Kaç kişisiniz lan? Birini aldık arkadaşlar. Biri kaldı. Şöyle atlayalım hemen bunu. İHA, İHA gitmiş, öldürmüş zaten o adam arkadaşlar.
Şöyle gidelim bir yere bir fırlatalım şunu. Fırlat abi oraya. İşte bu bu oraya. Abi bu arada benim hassasiyetler bayağı güzel. Gel lan.
Headshot.
Bu silahı iyiye benziyor ama. Oo iyi iyi.
Enemy contact.
Sen nereye gidiyorsun aslanım, gel buraya. yüz mermisi varmış. Tamam, iyi iyi. otuz dört arkadaşlar, hemen bunu hızlıca bitirelim. Bir klasiğe gidelim. Sonra kalabalık yere falan atlayalım. Arkamıza da bir araba gelecek. Tamam, atladı. Yani bundan bir saldırı yaparız yani. Ama iyi atma. Gitti arkadaşlar onlar galiba. Ya da gitmediyse de hiç sıkıntı değil. Arabayı bir patlatalım. Hemen F P S'i kontrol ediyoruz.
Enemy contact.
Tamam arkadaşlar. Bu da son adam. Öldü arkadaşlar da. E kırk, ha, ellide bitiyormuş. Çok pardon abi. ellide bittiğini bilseydim. Sen bir git. Birilerini bul öldür de. Öldürdü. İki kişi öldürdü galiba. Tamam. Evet, fırlat abi. Bum. Bunu da aldık abi. Evet, son kill mi? Yok, bu şimdiki son kill. Evet abi. Son kill arkadaşlar bu da. Hemen hızlıca hızlıca geçelim abi. Adamlara çok fazla sayı vermemişiz. yirmi sayı vermişiz. Ben en fazla üç kere falan öldüm. Bu arada böyle gördüğünüz gibi değerleri arkadaşlar. Hemen şöyle şunu geçemiyoruz. Hemen klasik maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyler var. Şimdi yola çıkmış planlarının önüne geçmek için bölgeye sız. Evet arkadaşlar, şimdi klasik arkadaşlar Alcatraz'a iniyormuşuz. Takımı dolduru falan açtım yani otomatik eşleşme. P U B G'den belki biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, takımımıza üç kişi daha geldi. Hemen şöyle oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Hemen bunu da şey yapalım. Biliyorum biraz uzun bir video oldu ama size iyice göstermek için uzun yaptım arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, burası bekleme yeri galiba. Hatta şuradan grafiklere bakabiliyor muyuz?
Ben ayarlara girmek istiyorum abi. Nasıl gireceğim? Heh, ses ve grafik abi. Grafik kalitesi ortaya alalım. Kare yazıyı yüksek yapalım arkadaşlar. Abi lobiye dönüşten şöyle devam edelim biz abi. Peki kod adı karartma. Kod adımız karartmaymış arkadaşlar. Ne yapıyoruz abi şimdi? Volkan volkan volkan. Abi Alcatraz burası olması gerekiyor değil mi? Hey, sesimi duyan var mı takımdakiler? Sesimi duyan yok galiba. Şöyle loot yapalım hemen. Abi, oo, silah falan bulduk. İyi. Çok iyi abi. Ses vardı sanki yanımda. Evet abi, ses vardı. Evet arkadaşlar, indirdik ilk adamımızı. Hemen şöyle leş sandığını açalım abi. Locus Echo. Echo abi, Echo iyi diyorlar ama şöyle bir pompalı galiba. Hemen şöyle bizim üç numara yakınmış bize. Üst kata nasıl çıkabiliriz buradan? Şöyle çıkalım abi, böyle kayarak çıkalım. Evet, girdik şu anda içerideyiz arkadaşlar. Şöyle F P S değerlerini kontrol edelim. Bir dakika. kırk. Ortalama kırk arkadaşlar. Bizim adamlar birbirini öldürdü. F P S değeri kırk arkadaşlar ortalama. Görüyorsunuz zaten kırk otuz sekiz değişiyor. Şöyle üst kata bir çıkalım. Burada bir şey buldum. Şunu alacağım. Onu aldım arkadaşlar. Ortalama F P S'i abi öldürdük bunu da. Loot'unda galiba adamlar geliyor abi. Şöyle hemen bir yapalım abi.
Bizim iki numarada buradaymış. Ne yapıyor da anlamadım. Çatışma var her yerde de tam olarak sesini duyamıyorum. Şuraya bir çıkalım. Bu ne abi?
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Normal şey. Ortalama böyle arkadaşlar F P S değeri. Yani oyun bitince ısısına da bakarız. Oyun bitince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bitti oyunumuz. altı kill aldım ben. Bayağı da iyi oynadık arkadaşlar. Öldürmeler on üç bizim adamın birinde. Vay be. otuz arkadaşlar. Bu değerleri de görüyorsunuz, böyle şöyle çıkalım ya. Şöyle rütbemizi falan veriyor. Şöyle çıkalım. Evet abi, böyle gördüğünüz gibi F P S değerleri böyle. G P U on dokuz otuz arası değişiyor. G P U'da elli ile yetmiş arası galiba. Telefon sıcaklığı da şöyle elimle bir bakalım. Çok bir sıcaklığı yok arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar, böyleydi bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İşinize yaradıysa eğer. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.